Halil Recber piyasalarından herkese günaydınlar değerli arkadaşlar. Bugün 12 Mart Cuma, haftanın son işlem günündeyiz. Dün akşam yaklaşık 200 tane hisse senedini sizlerle açık olarak paylaştık. Bunun nasıl teknik analiz yapıldığına dair de detaylı bilgileri orada zaten vermeye çalışıyoruz. Hemen hemen her gün yapmış olduğumuz kapalı devre eğitimlerimizde piyasalar kapandıktan sonra akşam hisse senetleri yorumları ve sistemleri, teknik analizin en ince ayrıntılarını zaten eğitimimize katılan arkadaşlarımıza paylaşıyoruz. Aynı zamanda her eğitime katılana bir ay boyunca kapalı devre eğitime devam ediyoruz ve eğitimin birinci aşamasında 22 tane eğitim videosu göndererek burada zaten kendiniz teknik analizin A'sından Z'sine kadar olan süreci klasik teknik analizle birlikte daha çok belki 15-16 tane kendi geliştirdiğim sistemleri, kendi geliştirdiğim yöntemleri okuma yazma bilen herkesin çok rahatlıkla anlayabileceği tarzda sizlerle paylaşıyorum. Yani eğitimimiz iki aşamadan oluşuyor. Üçüncü aşamada da Excel tabloları, algoritmalar ve sizi işinizi kolaylaştıracak bir takım sistemler. Hızlı tekniklerle grafiklere bakma yöntemleri ki biliyorsunuz yani ben 500 tane hisse senedine yaklaşık 13 dakikada tek tek bakıp bunların içinden güçlüleri zayıfları çıkartıp güçlü ve zayıf grafikleri çıkarttıktan sonra orada da bir 10 dakikalık bir çalışmayla birlikte günün en yüksek, en güçlü olabilecek hisseleri veya en zayıf olabilecek grafikler, hisseler demeyeyim sadece hisse senetleri değil, dolar endeksinden tutun da pariteler, emtialar, endeksler, kriptolar, hepsini, kripto paralar, hepsini detaylı bir şekilde yaptığımı yıllarca zaten insanlar biliyor. Şimdi bu noktadan itibaren akşamları yapmış olduğunuz piyasalar kapandıktan sonra ertesi güne olan çalışma görüyorsunuz. Bakın burada 12 Mart Cuma güçlü ve zayıf olabilecek hisseler, grafikler. Ve aynı zamanda sabahları da piyasa açılmadan önce, biraz önce piyasa açılmadan önce saat 9-9.30 civarı detaylı bir şekilde dolar endeksinden tutun da dünya faizleri, dolar TL, euro dolar, altın, petrol, onun ötesinde kripto paralardaki seyirlerde olmak üzere sabah piyasalar açıldığında bunu paylaşıyoruz. Yani güne otomatikman bir oyun planımız varmış gibi, hatta bir oyun planıyla başlıyoruz. Dolayısıyla bugün güçlü olabilecek grafikler, zayıf olabilecek grafikler, ihtimaller nedir? Bunları çalışarak güne başlıyoruz. Çünkü asli işinize gösterdiğiniz özeni yatırımlarınızı değerlendirirken göstermediğiniz takdirde bu piyasalarda para kaybetme ihtimaliniz her zaman oldukça yüksek. Onun için risk yönetimi, oyun planları, derse çalışmak, yani grafikleri yorumlamak, çalışmak, okuma yazma bilen herkesin yapabildiğini ben yıllardır kanıtlıyorum, anlatıyorum, anlatmaya çalışıyorum ve bu noktada da piyasalara hazırlıklı olmuş oluyoruz. Bunun ötesinde evet, bu videonun size ulaşmasında Evet. Osmanlı Yatırım'ın avantajlı dünyası sizi bekliyor. Bunu da söyleyebilirim. Osmanlı Yatırım'a teşekkür ediyoruz. Hemen buradan geçiyorum. Bugünden itibaren şunu söyleyebilirim. Dünyada risk iştahı biraz daha azalacaktır. Yani para dolar endeksine geçişe biraz daha meyilli olacaktır. Bunu sık sık ifade ediyorum. Nasıl ki haftalar öncesinden bir dip süreci ki daha öncesinde Mayıs'tan itibaren dolar endeksinde 102, 103'lerden itibaren 90'lara kadar beklediğim düşüş nasıl gerçekleştiyse dip sürecini tamamlayıp artık ciddi bir ralliye başladığını söylemiştik. Ve bugünden itibaren de benim gördüğüm, benim kendi sistemlerime göre bakın çok önemli destek direnç bölgeleri, eski destekler kırıldıktan sonra direnç olarak çalışmıştı. Dün itibariyle de artık son bir fake oldu ve bundan sonra büyük olasılıkla belki 4-7 gün çok ciddi dolar endeksinin yükseldiği bir süreç görebiliriz. Hatta şu konuşulacaktır. Ne oluyor? Neden dolar endeksi yükseliyor? Dolar endeksi neden yükseliyor diye de birçok yorum göreceksiniz. Bunun anlamı şu. Dolar TL içeride, pardon, dolar TL'den önce Euro dolarında tam tersi negatif bir süreç, hatta çok sert bir geri çekilme ihtimali içinde olabileceğini, çok geri çekilmenin hızlı olabileceğini görebiliriz. Nasıl ki geçen yıl Mayıs ayında Euro dolar paritesi 1.07, 1.08'lerdeyken 2020 yılı içinde 1.23.50 hedeflemiştik ki bakın 6 Ocak'ta 1.23.50 görüldü. Öncesinde de tabii 23'ler görülmüştü ama tam zamanlama ve hedef olarak nokta ulaştıktan sonra bir düzeltme, o düzeltmeden sonra bakacağız dedik ama benim kendi geliştirdiğim sistemlerim biliyorsunuz negatif HR2K dediğim bir sistemim var. Bu sistem burada şu an için son süreçte baktığımda dolar endeksinde pozitif HR2K, yani çok güçlü önümüzdeki 4-7 gün. Ondan sonra şunu söyleyebilirim. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs 4 aylık bir ralliye başladığını düşünüyorum dolar endeksinin. Yani anlamı şu, yüzlere kadar bir hareket göreceğiz gibi gözüküyor. Mayıs sonu Haziran'a kadar sürebilecek bir yükseliş. HR2K ve HDTR sistemleri.com'dan zaten bazı şeylere de bahsediyoruz ama tabii ki YouTube sayfamızda birçok şeyi paylaşıyoruz. Açık olarak paylaştığımız çalışmalar. Bununla birlikte Euro dolar paritesinde de geçen yıl beklediğim o pozitif HR2K'lar 8 aylık yükseliş nasıl gerçekleştiyse şimdi de negatif HR2K'ların olmaya başladığını, olduğunu daha doğrusu ve onun için 1.23'ten ben 1.15'lere doğru bir hareketin 16-15 olasılığı olduğundan bahsediyorum. Ve bugünden itibaren de bu süreç sistemin bana onu gösteriyor. Bugünden itibaren daha da güçlenebilir bu düşüş Euro dolarda. Dolar endeksinde de daha da güçlenebilir bu yükseliş. Bunun anlamı Euro dolarda bugünden itibaren bu düşüşün etkisini görme ihtimalimiz yüksek. Peki dolar TL buna ne cevap verecek? Dolar TL'de de biliyorsunuz 8.50'den itibaren, daha doğrusu bu bölgeden itibaren beklediğim o düzeltme 7'nin altında, bakın 7'nin altında nasıl 6.85 7 burada bir ayı tuzağı oluşup pozitif bir hareket başlayabilir dedik ve 7.75'e hedeflemiştik. 7.78 görüldü. Bakın nokta 7.78'e kadar. Buradan da ne diyoruz? Son bir hafta öncesinde dedik ki 7.50'ye kadar süzülür. 7.50 7.45 aralığına 43 görüldü. Buradan itibaren, hatta bugünden itibaren benim tahminim. Şimdi burada çok önemli bir nokta var. Temel bir gerekçe de söyleyeceğiz ama teknik olarak da artık buradan sonra sanki bir sistemime baktığımda bana şunu söylüyor. Merkez Bankası'nın eli şu an için maalesef zayıf. Enflasyon yüksek. Enflasyon son dönemde yabancı ve piyasa şunu kabul etti. Enflasyonun üzerinde 250 puanlık Merkez Bankası faizi kabul edilir ve TL'yi güçlendirir, TL'ye para gelir. Ama son enflasyon verisiyle şu an için Merkez Bankası'nın verdiği faizle Türkiye'deki enflasyon 120-130 puana kadar düşmüş durumda. Yani bu aranın kapatılması lazım. Yani 100 baz puanlık, maksimum 100 baz puan, minimum 50 baz puanlık faiz arttırımı gerektiğini, istediğini grafiklerden gördüğümü söyleyebilirim. Dolayısıyla bugünden itibaren Merkez Bankası bunca konuşmanın olduğu bir süreçte faiz arttırılması gerçekten reel ekonomi tarafı açısından sıkıntılı. Kredilerin dönmesi, sabit olmayan kredilerin işleyişi ve bankacılık sektörü anlamında da baktığımızda maalesef bunlar bir takım tansiyon yükseltici sıkıntılar getirebilir. Dünyada da aynı şekilde bakın ne diyoruz? Amerikan faizleri. Artık bugün herkes Amerikan faizi konuşuyor. Ama aylar öncesinden Amerikan faizini dip yaptığını ve ciddi bir rally süreci içine girebileceğini yaklaşık 2 aydır söylüyorum. Ve gördüğünüz gibi geldiğimiz nokta önümüzdeki süreçte de büyük olasılıkla Amerikan faizlerinde bu kontrollü yükselişin 1.75 2'lerin üzerine gidebilir. Yani dünyadan rüzgar maalesef önceden arkamızdan esiyordu. Yelkenleri doldurup gidebiliyorduk ama şimdi önden estiğini görüyoruz. Bu sıkıntı rüzgara karşı değil, şimdi rüzgarla birlikte gitme zamanı. Onun için burada yapılması gereken şey maalesef Merkez Bankası'nın eli şu an için zayıflamış durumda enflasyon sebebiyle enflasyon düşmüyor. Enflasyon düşmediği için de ister istemez Merkez Bankası arada biraz önce bahsetmiş olduğum 250 baz puanı korumak zorunda. Koruması ne demek? 50-100 baz puan faiz arttırma ihtimali var. Sanki görüyorum ki bu ay Merkez Bankası faiz artırımı yapmayacakmış izlenimi veriyor. Fiyata baktığımda söylüyorum. Ama bir faiz arttırımı evet burayı rahatlatır. Şimdiki duruma baktığımda sistemin bana en azından şunu söylüyor. Bugün Bugün 7.60'ların üzerinde bir kapanış görecek olursak dolar TL'de şu an o iştah oluşmaya başladı. Çünkü bakın dolar endeksinde de oluşmaya başladı. Aynı şekilde Amerikan faizlerine baktığımızda görüyoruz ve Euro dolarda da tam tersi aşağıya görüyoruz. Bunların hepsi USD TR'nin biraz daha maalesef zayıflayabileceğini. Dolayısıyla ikinci etapta bu defa hareketin eğer bugün 7.60 üzerinde kapanış görürsek ki daha yüksek de görebiliriz. Büyük olasılıkla 8-8-10 bölgesine doğru bir hareket içinde olmasının ilk işaretini vermiş olacak. Genelde bu tür hareketlerde benim bu sistemime göre ilk 4-7 gün, bugünden itibaren 4-7 günü saymak lazım. Çok sert yükselişler gelebilir. Yani 8-8-10 ihtimali oluşabilir ama bakın yine söylüyorum. Bugün 7.60, 7.60'ın üstünde belki 7.65-67 ihtimalini düşünerek bunu söylüyorum. <clears throat> Bugün hem dünyada hem Türkiye'de bu anlamda baktığımızda çok önemli bir gün olduğunu düşünerek bunu söylüyorum. Ve buradan itibaren bunu izliyoruz. Dolar tarafı daha güçlü. Dünya tarafından da baktığımızda Euro TL açısından Euro biraz daha dolara göre az prim yapacaktır ki öyle düşünüyorum. Geçen yıl ne demiştik? Geçen yıl bizim flash dövizimiz Euro'ydu. Ve Euro için ne demiştik? Şubat'tan itibaren ben dolar değil daha çok dolar değil Euro alırım. İlla döviz almak istiyorsam Euro alırım ve Euro daha şanslı demiştik. Bakın Euro %55 prim yaptı. Aynı tarihte dolar TL'ye bakın değerli arkadaşlar. Aynı tarihte dolar TL'de, hatta şuradan alıyorum. Aynı günleri dikkate aldığımızda dolar TL'nin yükselişi bakın %40. Euro TL ne kadar yapmıştı? %55. Aynı tarihten alıyoruz bakın yine. Bunu neden anlatıyorum? Bakın aynı tarih. %55. Yani %30 daha neredeyse Euro dolardan daha fazla yükseldi. Şimdi tablo tam terse döndü. Yani bundan sonraki süreçte dolar pozisyonları sanki daha güçlü olacak gibi gözüküyor. Teknik olarak bunu görüyoruz. Tabii ihtimaller dahilinde gerçekleşmeme ihtimali her zaman söz konusu ama sonuç itibariyle ben sistemlerime güveniyorum. Sistemlerim üzerinden konuşuyorum. Ve dünyadaki faiz hadleri, dediğim gibi rüzgar artık arkadan esip yelkenleri doldurmak adına değil, maalesef önden esiyor. Bunun risklerini tabii ki yönetenler bizden çok daha iyi biliyorlar sonuç itibariyle. Tabii ben de bir ekonomist kimliğimle konuşmaya çalışıyorum zaman zaman ama bir trader olarak da teknik analiz çerçevesinde değerlendirdiğimde durum bunu gösteriyor. Evet, buradan itibaren nereye dönebiliriz? Buradan itibaren altın fiyatları. Altın için ne demiştik? Ben Ağustos'ta 2050-2075'ten itibaren 8 aylık bir düzeltme bekliyorum demiştim. Neye göre söyledik bu 8 aylık düzeltmeyi? Tabii ki yani kafadan attığımız bir şey değil. Bakın 8 ay diyorsunuz düşüş.
Aralıkta da bir dip yaptık. Aralıkta da yıl sonu rallisi demiştik. Bu gerçekleştikten sonra son satış fırsatı görüyorsunuz. Hedef neresiydi? 1700'ün altı. 1700'ün altından ne bekliyorduk? Bir alış bekliyorduk. Yani 1670, 1680, 1700 bizim için iyi bir alış bölgesi. 1700'ün altındaki her kademede rahat rahat alış yapılabilir. Yapıyorum dediğimi de Twitter'dan da paylaşıyorum. Görüyorsunuz kaça kadar? 1730'lara kadar bir 1730-1740'a kadar bir tepki beklediğimden bahsetmiştim. Bu tepki ilk etapta bakın 1676, 24, 65 dolar neredeyse tepki yaptı. Çok güzel. Ama sanki biraz altın biraz daha yatırımcısını dip sürecinin psikolojisiyle hareket etmeye sevk edecek. Yani ne demek istiyorum? Dip süreçleri genelde sıkıntılı gelişir. Akümüle dönemi olduğu için, yani toplama dönemi olduğu için biraz zaman alır. Onun için sanki altın fiyatları böyle bir dip süreci, bir toparlama sürecinin zamana yayılması gibi bir işaret veriyor. İşaret verecek gibi gözüküyor. Onun için bunu da şimdi söyleyeyim. 1700'lerin altına geri çekilme ihtimali olabilir ama alışlar gelecektir. Yukarıda 1750'ler önemli kritik geçiş seviyeleri olacak. 1750'nin üzerinde biz kapanış görme ihtimalimiz var. Ama belki bir hafta 10 günlük süreçte sonunda 1800'ler, 1850, 1900'ler önümüzdeki belki 1-1,5 aylık süreçte görebileceğimiz aralık. Ama biraz daha bir dip sürecinin çalışması ihtimali süreci izlemeye yönelik biraz daha sabırlı olmamız gerektiğini bize söylüyor. Peki gram altın biraz daha şanslı. Dolar TL onsun yatay seyretmesi halinde. Dolar TL'nin güçlenmesi ihtimalini düşündüğümüzde daha önce de bahsetmiş olduğum gibi bakın bu senaryo daha şu taraf oluşmadan önce, şu dipi oluştuktan sonra, şu iki dip oluştuktan sonra şöyle bir senaryo çizmiştik hatırlıyorsunuz. Sol omuz baş, sağ omuz ihtimali dedik. Buralar oluşur dedik. Sonra rally başlar. Aradaki farkı da üstüne koyarız. Hemen şöyle aldığımızda 424 ile 393 gibi bir hedefimiz vardı biliyorsunuz. Bakın 457-460'lara doğru bir hareket, 450-460 bölgesine doğru gramda bir hareketin başlayabileceğini söylemiştik ve şu an için senaryoda gayet güzel gözüküyor. Nasıl ki 520-530'lardan 395 demiştik. Bakın zamanlama 1, 2, 3, 4. 4 aylık bir düşüşten bahsetmiştik. Zamanlama 394'ü 95'i gösteriyordu. Zamanlama tuttu. Fiyat tuttu. Hedefimiz tuttu. Şu an için ikinci dalga hazırlık akümüle tamamlandı gözüküyor. Dolayısıyla bunu da izliyoruz. Peki XAG USD gümüş. Gümüş biraz daha zayıf altına göre diyoruz. Bu hareket biraz daha zaman alacak. Aynı altında ne bekliyorsak gümüşte de zaman zaman gümüş biraz daha zayıf seyredebilir gibi izlenim veriyor. XAG gram gümüşe dönüp baktığımızda biraz daha şanslı gibi biraz daha yatay seyredip doların TL karşısındaki değer kazanımı biraz daha yukarı çekebilir, ayrıştırabilir gibi gözüküyor. Biraz daha yatay da olsa hareketin devamı gelecek gibi gözüküyor. Bir süre sonra.
Dolardaki hareket ve gramdaki hareketi izleyerek buna karar verebiliriz. Peki bunun ötesinde ne dedik? Euro dolar dedik, dolar endeksi dedik. Amerikan faizleri, bakın Amerikan faizlerinde de artık bundan sonraki süreçte nasıl ki 3-4 ay öncesinden ben artık Amerikan faizleri 0.70'lerde 80'lerdeyken birlerin üstüne 1.5, 2, 2'lerin üstüne hareket bekledim ve bunu paylaştıysam anlattığım videolarımda zaten görebilirsiniz. Gerek açık devre gerekse yapmış olduğum kapalı devre eğitimlerinde sistemleri, yöntemleri bahsetmiştik ve büyük olasılıkla burada biraz daha Amerikan 10 yıllık faizlerinin yükselişinin etkisini göreceğiz. Ve başka ne vardı? Brent petrolde büyük olasılıkla bir düzeltme göreceğiz gibi gözüküyor. Bu düzeltmenin etkisi biraz daha zaman içinde şiddetlenerek devam edecek gibi bir görüntü arz ediyor. Peki her zaman yapmış olduğumuz gibi akşamları 200 hisse, sabah piyasalar açılmadan önce demin biraz önce bahsettim, çalıştık ve paylaştık. Bundan sonraki süreç sabahları dolar endeksi, euro dolar, altın, petrol, bitcoin dahi her gün düzenli bir şekilde kripto paralardan önemlilerini sizlerle zaten paylaşmaya devam ediyorum. İkili tepe olabilir mi? Bugünden itibaren evet böyle bir ihtimal var. Bunu da izliyor olacağız. Gerek hemen şöyle alayım. HDTR üzerinden baktığımda çok bariz bir uyumsuzluk var. Bakın HDTR'ye baktığımızda ikinci tepe test edilirken altta yükselişin onaylanmadığını gösteriyor, görüyorsunuz. Yani bu hareketin bir tuzak olması ihtimali oldukça yüksek. Sonuç itibariyle buradan bir ikili tepeyle bir dönüş ihtimali, uzun süreli bir dönüş kar realizasyon ihtimali şu noktada baktığımızda oldukça yüksek. Bitcoin'de bu noktada izliyoruz. Peki her gün 200 hisse diyoruz. Bakıyoruz. Zaten dün akşam bakın burada görebilirsiniz 200 hisseyi detaylı bir şekilde paylaştık. Hızlı bir şekilde paylaştık. Detayları da anlattık. Şimdi her gün yapmış olduğumuz gibi aynı zamanda ne yapıyoruz? Hemen dönüyoruz. Döngü sembolleri diyoruz. Çok önemli enstrümanları gezdikten sonra 30 hissenin teknik olarak detaylarına bakıyoruz ve yorumumuzu tamamlayacağız. Evet, endekse karşılaştırma yapıyoruz. Akbank endekse göre zayıf demiştik. Zayıf seyir devam ediyor. Arçelik son dönemin güçlü kağıtlarından olarak bahsettik. Hatta geçen haftalardan itibaren 34'lerden itibaren güçlendiğini ve bu hareketin yeni zirve ihtimali olduğunu, şu hedefi geçmesi ihtimali veya test etmesi, normal şartlarda test etmesi ihtimalinden bahsettik ve gerçekten de güçlü seyretti. Şu an için biraz daha burada bir direnç yapabilir, yataya dönebilir gibi gözüküyor. Aselsan dip süreci biraz daha zamana ihtiyaç var diyoruz. Endekse göre şu an için halihazırda zayıf. BİM beklediğimiz o son bir haftada beklediğimiz tepki gayet güzel geldi. Öncesinde de biliyorsunuz çok ciddi bir düşüş süreci. Bu düşüş süreci şu günlerde özellikle 25 Şubat, 26 Şubat o tarihlerde bir dip isteğinden bahsetmiştik. Görüyorsunuz tepki de gayet güzel yani. Şimdi Doğan endekse göre zayıf. EKG oldukça zayıf ve bu önemli bir kırılma yaptığından bahsediyoruz. Ereğli halihazırda güçlü. Garanti Bankası endeksten görece zayıf. Dip süreci halihazırda dip değil ama bu bölge biliyorsunuz bankacılık sektörü bizdeki tahvil faizlerinin son, bakın 16.38 bu neyi gösteriyor? Bizde tahvil faizleri tabii ki ne kadar şu an için göstergede fiyat sadece fiyat geçiyorsa, işlem geçmiyorsa da işlem geçiyor tabii ki de 16.34 2019 Eylül'den beri en yüksek seviye. Çok ciddi bir çanak oluştu. Maalesef daha önce de bahsettiğim gibi dünyadaki faiz hadleri ve bizdeki faiz hadleri yükselişe çok meyilli. Bu anlamda da bunu izliyoruz ve söylüyoruz demiştik. Beklentimiz 20 ve 20'nin üzeri olması ihtimali maalesef oldukça yükseldi. Evet, 30 endekste hisselere devam ediyoruz. Garanti Bankası şu an endekse göre halihazırda zayıf, tepki isteği olsa da bu süreç negatif olmaya devam ediyor. Devam edeceğe benziyor. Gübre görece biraz daha endeksten iyiydi. Halkbank en zayıf halkalardan bir tanesi. Bir tepki isteği var gibi ama sanki halihazırda zayıf, yeterli olmayacak gibi gözüküyor. İşçiye aynı durumda. Koç Holding'e dönüp bak, yani İşçiye dedi daha doğrusu, endekse göre zayıf dip süreci şeklinde izlenim veriyor. En güçlü, son günlerin en güçlü kağıtlarından bahsediyorduk. Koç Holding de bu hisselerin başında geliyor. Şu an biraz daha yatay hareket devam edecek gibi. Hatta biraz bir düzeltme eğilimi isteği artabilir. Koza A ve Koza bunlar zayıftı. Bu zayıf hareket biraz daha devam edeceğe benziyor. Kardemir Ereğli ile birlikte güçlü hisselerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Migros. Nasıl ki uzun süre Migros'tan 60 kırılma ihtimalinden, riskinden bahsetmiştik. Hatta şu gün bahsettik. Kırıldı. Yani tepki vermiş olsa da satış fırsatı demiştik. Kırıldı ve ciddi bir geri çekilme beklediğimizden bahsettik. Ama dip sürecinin olumlu geliştiğini birkaç gün önce bahsettik. Olumlu gelişti ama gördüğüm kadarıyla çok da yeterli değil halihazırda. Çok da güven vermiyor. Oyak Çimento endekse göre halihazırda zayıf. Son dönemde sık sık açık devrede bahsetmiş olduğum gibi en güçlü kağıtlardan. Yani 5'lerden itibaren beklediğim o rally nereye kadar demiştik? 6.30'lar kademe kademe 6.15, 6.30 görüldü. Şu an için bu bölge sanki artık bir tepe olmuş gibi gözüküyor. Dikkat etmekte fayda var. Pegasus endekse göre şu an son dönemde yine güçlü gördüm ama son birkaç haftada düzeltmenin olabileceğini verdiğimiz hedefler sonrası düzeltmeler de gelişiyor. Biraz daha yatay 20'ye doğru geri çekilen şurada sıkışan bir hareket göreceğimizi düşünüyorum. Sahol oldukça zayıf. Zayıf halkalardan bir tanesi zayıf olmaya devam ediyor. Şişe görece endeksten iyiydi. Bir süre daha böyle ayrışabilir gibi. TAV şu an için kar realizasyonu normal. Endeksle birlikte endekse paralel bir hareket söz konusu olabilir. Turkcell Belki de son günlerde biraz daha toparlayan, endeksin üzerinde getiri ihtimalini gösteren kağıtlardandı. Şu an için endeksin üzerinde olumlu potansiyele sahip diyebilirim. Aynı şekilde Türk Hava Yolları, bakın 2-3 hafta önce bahsetmiş oldum. Türk Hava Yolları sürpriz yükselişler gelebilir. Görüyorsunuz harika bir hareket. Hedef neresiydi? 15-10. Kaçı gördük? En yüksek 15-17. Günler öncesinden tabii söylüyoruz bu hedefleri de. En azından paylaşıyoruz tahminlerimizi. Düzeltmeler olduğunda bununla yönelik paylaşımlarımız oluyor. Evet. Şu an için Pegasus'ta da olduğu gibi, Türk Hava Yolları'nda da olduğu gibi biraz daha yatay bir hareket. Belki endeksten bağımsız, çok sert güçlü düşüşler olmadığı sürece bu kontrollü geri çekilme, düzeltme devam edeceğine benziyor. Endeksten görece iyi olduğunu söyleyebiliriz. TKF endeksten görece zayıf, TSKB endeksten zayıf, Türk Telekom endeksten görece zayıf, Tüpraş güçlü kalan hisselerden de ama bir türlü beklediğimiz o 113-114 hareketi gerçekleşmedi ama sonuç itibariyle halihazırda güçlü olduğunu söyleyebilirim. Görece ayrışma devam edebilir. Görece endeksten iyi, Vakıfbank endeksten oldukça zayıf, Yapı Kredi endeksten zayıf olduğundan bahsediyoruz. Dolayısıyla 30 endekste şimdi böyle tamamlamış olduk. Biliyorsunuz 200 hisseyi de dün akşam detaylı bir şekilde paylaştık. İzleyemeyenler buradan izleyebilir. Bu arada ben tabii ki yine bu videonun sizlere ulaşmasında Osmanlı Yatırım'a bir kez daha teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Altta da bir linkimiz var arkadaşlar. Bu link üzerinden tüm detaylı bilgileri Osmanlı Yatırım'daki avantajlı yatırım alternatiflerine ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.